PES'te Türkiye kadrosuna devam ediyoruz. Ben yanlışlıkla girmişim maça. Kimi transfer ettim? Arda Güler. Genç yeteneği transfer ettik. Hatta arkadaşlar bu ofansif ama göbek oynayabiliyormuş. Göbeğe koydum ben de çünkü ofansifim yok. Başlayalım maçımıza hemen. Arkadaşlar bu arada öbür videoda gelecek. Öbür videoya kimi alayım siz verin yani. Bir şey söyleyeceğim. 20.000 abone ise kaleye Mert Günok. Eğer 30.000 abone ise neydi? Nelson. Aa, Nelson ne alaka? Türkiye'li değil o. Abdülkerim Bardakçı. Heh. Öyle. Eğer öyle o kadar gelirse 30.000 like ya da 20.000 like gelirse ya Mert Günok'u alacağız ya da neyse ya, onu yapmanıza gerek yok. Sadece abone olun. Bir de videoma like atarsınız, o kadar sevinirim. Hayır! Arda Güler kalecimiz. Kaleci iyi kaleci ama Arda Güler de orada iyi kaydı. Koşturu Aga Nelson gibi kaydı. Ama kalecimiz Mert Günok. Oh, oh. Hayır. Kerem, Kerem, Kerem sen alırsın. Tamam. Vur oğlum kafayı. Ver kalecine Avilla. Avilla. Avilla uzattı. Zumlia şuradan anaya. Anaya. Anaya koşuda. Anaya. Anaya koşuyor. Bugün koşuyor, iyi gitmiş anaya. Orta Andreo dışarıya yine. Öbürkü video arkadaşlar. İkinci bölümü hatırlayın. Oradaki gibi vurdu ya. Yine kötü vuruş. Yine kötü vuruş. Yine kötü vuruş. Yine kötü vuruş. Bizot. Bizot mu? Biz ikimiz tek bu <laughs> piyasaya tek. Tanıyor suratımı kimse canım. Biz ikimiz tek bu piyasaya tek. Nerede Arda Güler? Arda. Arda. Arda çalımları da atıyor derken gol yemeyelim. Alın topu. Uy, Arda'ya güzel pas attılar. Arda gidiyor. Arda'nın ara pası Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in ara pası şuradan Arda'ya ver. Arda Güler. Aynı gol gelmedi. Arda Güler. Aynı gol gelseydi çok iyi olacaktı Arda Güler. Ama gelmedi. Ne yapalım? Hop. Şöyle Ambrosio. O. Al şunu. Koş. Vur girer. Oy.
Oy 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 oy. Sapla sapla. Sarılmaya bak sen. Kramponlara bak. Şapşap City'nin kramponlarına benzeyen bir şapşap. Yani Şaplak City. Arkadaşlar biliyor musunuz Şaplak City en iyi futbolcu. Yani en iyi takım. Hop. Bir çalım Anaya'dan ama maalesef. O dışarı atmayı da biliyormuş kral. Arda Güler genç yetenek. Genç yetenek. Kerem alsana. Mermi oldu. Logaza kocaman girdim bacadan mermi oldu. Ferdi de bir işe yaramadı. Koş. Alamadın. Girdim bacadan mermi oldu. Ya ne yapıyorsun Sandro ya? La casa kocaman girdim bacadan mermi ya. La casa kocaman girdim bacadan mermi ya. Oha. Al oğlum şunu. En azından bir gol daha gelsin. Şuradan Arda Güler. Arda gidiyor. Genç yetenek. Genç yetenek şuradan verdi Kerem. Kerem. Arda'ya veremedi ama foul. Foul var. Hocam foul var ya. Of. İlk yarı 1-0 bitti. Kazandık. Dermişim. Gelirsem de vermiş. Kerem. Kerem'den Anaya. Anaya'dan Arda Güler. Arda genç yetenek. Ya düşük olduğu için biraz şey gibi oynuyor. Ayıptır söylemesi noob gibi. Ama olsun, geliştireceğiz zaten Arda'mızı. Geliştirip öyle bitireceğiz sezonu. Sapla! Sapla Andreo. Bir gün de Arjantin takımı kuracağız arkadaşlar yani. Size kalmış. Sezona kadar yaklaşıyoruz arkadaşlar şu an. Yani 3 oyuncu takımda kaç kişi olur? Kerem'in güzel ortası arkadaşlar. Icardi gibi. Kardeşmani. Saplamanın mucidi. Mauro Icardi hastası. Kerem. Hop.
Uy. Al Arda Güler. Arda al. Arda ne yapıyorsun? Nereye koşuyorsun Arda? Arda şuradan ver. Arda. Arda. Hop. Arda. Hadi be. Hadi be. Genç yetenek. Çalıma bak arkadaşlar. Genç yetenek vuramıyor. Arda Güler. Girdim bacadan mermi aldım. Girdim bacadan. Şarkının devamını bilmiyorum ama. Vur. Al tamam. Arda Güler. Arda Güler'in arabası Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem bastı. Kerem dışarıya. Girdim bacadan mermi aldım. Oh. Girdim bacadan mermi aldım. Siz biliyorsunuz da en yüksek takımını, onunla da belki bir video gelir. Bu sezon bittiğinde bence gelir arkadaşlar, yapacağım. Bu sezonun bitmesine daha kaç bölüm var arkadaşlar. Bu 3. bölüm onun videonun. İkinci bölüm kimi almıştık? Ferdi Kadıoğlu'nu almıştık herhalde. Uy! Soplo! Soplo Andreo. Andreo. Şöyle diye hatırlıyorum arkadaşlar, bir dakika. Yani birinci bölüm şeyi aldık. Kerem Aktürkoğlu'nu aldık. İkinci bölüme Ferdi Kadıoğlu'nu aldık. Şimdi de Arda Güler'i aldık üçüncü bölüme özel. Genç yeteneği aldık. Kerem. Şuradan verir misin? Çok iyi. Andreo. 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 Öbür maç antrenmana çalışmış gelmiş. Andreo. Bam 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 bam. Adam sporcu Fuat abi. Mermi aldım. Kerem Aktürkoğlu. Kerem al şu topu. Aga sen bir Kerem'sin ya. Şuradan yine Andres. Ya ne yapıyorsun? O? Girdim bacadan. Hop. Arda al şu topu. Şuradan ver Arda'ya. Arda Güler. Arda. Arda. Bomboş. Arda Güler. Hadi be. Belki şey neydi o, plase vursam girer miydi bilmiyorum. Güzel vurdu ama. Uy, ama tam kalenin direğin yanından geçmiş arkadaş. Yani direğe bile değmemiş. Ne yapalım?
Başla. Şuradan vur kafayı. Vur kafayı. Hayır. Adamsın. Kralsın. Kerem Aktürk. Hop. Arda Güler'e çok iyi pas. Arda gidiyor. Arda lan Kerem'e. Kerem'in ortası Andreo direkt. Ne bu nasıl direkt arkadaş? Arkadaşlar bu nasıl bir direkt? Direkt. Elakaza kocaman girdim bacadan. Dakikalar Frank. Oo. İleriden gelmiş. İleriden gelmiş. Şuradan vur. Arda'ya veremedik. Hayır. Vurdurtmayın. Adamsın. Kerem Aktürkoğlu. Ir düşmanı gidiyor. Ir düşmanı aslında Icardi ama olsun. O bize kaleye baktı, girdi. <gasps> Hadi be. Hadi be Kerem. Bir de oradan vursaydım var ya, tam şey yapardım. Delirme moduna <laughs> gelirdi. Alakası tam direğin üstünden geçmiş ya. Yani arasında bir parmaklık var ya. Elakasa kocaman girdim bacadan. Al bakayım sen şunu. Arda'ya ver. Arda'dan Kerem. Kerem bastır. Aa, çalım atamadık. Arda al. Hadi be. O kadar hocam bitirme. <laughs> Kerem aldı gidiyor. Kerem. Orası bomboş canı. Alakası kocaman girdim bacadan. Hadi oğlum. Hadi ya. Kile. Arda al şu topu. Ver bakayım Kerem'e. Kerem gidiyor. Hop hadi. Oha hocam. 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 Ne yapıyorsunuz hocam? Arkadaşlar video yine buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.